Enbursa nokta com'dan mutlu günler diliyorum. E, spordaki gelişmelerle sizlerle tekrar birlikteyiz. T F F birinci Lig'de heyecan devam ediyor. Bursaspor açısından işlerin hiç de iyi gittiğini söyleyemeyiz. Yeşil Beyazlı takım son olarak kendi evinde Boluspor'la bir bir berabere kalarak zirve yolunda derin bir yara aldı. Tabii karşılaşmanın ardından e, özellikle teknik direktör İbrahim Üzülmez eleştirilerin odağındaki isimdi. E, dün Yeşil Beyazlı Kulüp'te maçın ardından e, oldukça hareketli saatler de yaşandı. E, Özer Hurmacı ve Anıl Karayel'in e, kadro dışı bırakıldığı e, bilgisi özellikle sosyal medyada e, gündem oldu. E, dün akşam Mesut Mestan yönetimi bir toplantı gerçekleştirdi. Ancak bu toplantıdan önce e, Başkan Mestan'ın futbolcularla birebir görüşmeler yaptığını e, söyleyebiliriz. Ve bu toplantıda sorunun ne olduğuna dair fikir alışverişinde bulunuldu ve ortaya çıkan sonuç e, futbolcuların teknik direktör İbrahim Üzülmez'le bir iletişim problemi yaşadıklarına dair e, ifadeler kullandığını söyleyelim. E, İbrahim Hoca'nın özellikle birkaç futbolcuyla sorun yaşadığı ve Başkan Mesut Mestan'ın yönetim kurulu toplantısında bu konuyu yöneticilerle paylaştığını e, ifade edelim. Tabii bundan sonraki süreçte neler olacak? E, yarın biliyorsunuz liglerin ertelenip ertelenmemesiyle ilgili bir karar verilecek. Bu kararın ardından Bursaspor yönetimi de e, bu olayı netleştirecek. E, tabii ne gibi kararlar çıkacak onları biz de merakla bekliyoruz. Teknik direktör İbrahim Üzülmez'le yolların ayrılması da gündemde. E, bu da seçenekler arasında bulunuyor. Yine futbolcularla e, kadro dışı kalması yine gündemde olabilir. Farklı farklı cezalar ortaya çıkabilir. E, bunlara Sayın Başkan e, bu liglerin ertelenip ertelenmemesi konusunun ardından e, bir karar verecek. E, tabii teknik direktör arayışlarına geçildiğini de duyuyoruz. E, bu anda İbrahim Üzülmez de eğer yollar ayrılırsa Bursaspor takımı kime emanet edilecek? Bu da yönetimin yine seçenekleri arasında. E, Bursaspor her ne kadar ligde puan kayıpları yaşasa da rakiplerinin de aynı senaryoyu yaşamasıyla birlikte yine bir şansı bulunuyor. Erzurumspor'la Yeşil Beyazlı takım arasında yine bir puan fark var. Yani Bursaspor açısından belki son haftadaki sonuçlar oldukça e, olumsuz fakat e, ilerleyen altı haftada kazanabilmesi durumunda ilk iki, ilk ikiye girme şansı Yeşil Beyazlı takımın yine bulunuyor. Bursaspor'da dün bir mali genel kurul da yapıldı. Yeşil Beyazlı Kulübün borcu dört yüz elli milyon T L olarak açıklandı. Eski başkanlardan Ali Ay'ın kulüpten ihraç edildiğini de belirtelim. Kapalı bir oylama gerçekleştirildi ve yetmiş altıya yetmiş üç oyla eski başkan Ali Ay kulüpten ihraç edildi. Şöyle önemli bir not da var genel kurulla alakalı. Biliyorsunuz Bursaspor'da yöneticiler genellikle Kulübe e, para verdikleri vakit euro olarak verirlerdi ve bunun karşılığında yine euro olarak alırlardı. Artık Bursaspor'da yöneticiler kulübe her ne kadar euro da verse bunun karşılığını T L olarak alacak. Ee, uzun zamandır konuşulan bir konuydu bu. E, bence Bursaspor tüzüğüne bu maddenin eklenmesinin e, oldukça olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Eğer ligler ertelenmezse Bursaspor hafta sonunda Keçiörengücü deplasmanına gidecek. E, bu akşam oynanacak bir Eskişehirspor Adana Demirspor maçının da gerek üst sıralar gerekse alt taraf için oldukça önem arz ettiğini belirtelim. Bizim spordan bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere.